Size rastlarım yine.
Herhalde. Ne oldu, ne yaptı hakikaten?
Ay, bir şarkı söyledi. Bir çocuk vardı, geldi öyle tatlı tatlı şey yaptı.
Yamuldu.
Aa,
Kadın şeyi görünce, oğlana çocuğu görünce bildiğin gibi değil.
çocuğu.
Ne hastalığı, hastalık hastalık kalmadı. Kesinlikle hiç. İnanmıyorum ses.
Sen direkt benim odaya geliyorsun.
Evet, evet aynı.
Bütün bunları bana anlatacaksın.
Anlatacağım, anlatacağım.
Aa.
Daha dur da. Gözü açıldı, sesi açıldı.
Vallahi o hanım Banu Alkan sevgilim var diyor. Sevgilisi olduğuna da hoş inanmıyorum. O da ayrı konu. Hani konudan konuya geçiyorum. Amerika'da sevgilisi varmış. Bu adamın suratını niye göstermiyorsun o zaman sevgilin var da? İnsan gösterir. Biz de eniştemizle iftihar edelim. Böyle bir şey yok. Kadın devamlı hayal okyanusunda yüzüyor.
Ben yanılmışım. Ben yanıldım hayat. Gelme üstüme.
Özgüveni fazla.
Değil mi?
Evet. Ümmü Gülsüm zannediyor kendini galiba kız.
<laughs> Ay, evet, Ümmü Gülsüm burada. Ümmü Gülsüm burada gerçekten yani.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Hani ne bileyim başka bir şey ben okuyamam, oynayayım dese yeterli. Bu ne biçim özgüven? Burcu bile şaşırdı.
Peki o şeyler ne olacak? Hani ben bağırdığım vakit söylemiştim. Buranızdaki dedim bütün kat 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 akordeon gibi. Aa, olur mu? Öyle şey falan yaptı böyle. Şimdi görmüyor musun etleri?
Aa, detoks yapmış hayatım.
Ne detoks?
Kadıncağız detoksa girmiş. Tabii.
Bu detokslar.
Detokslu gelmeden hani hiç olmazsa gider gitmez 2-3 kilo vereyim falan diye. Ondan sonra doktor ona demiş.
Vermeseydi ekrana sığmayacaktı demek. Ah.
Meyve suyu içiyor, karides yiyor, deniz ürünleri yiyor, kokteyl yiyor. Kokteylin üstünde şey karides dedim ben. Hala diyor ki ben diyor böyle alıştım, böyle büyüdüm diyor.
Nasıl?
Oralardan gelmiyor daha hala.
Ama o devir bitti.
Yurt dışı
Adamın zamanında doğru söylüyor. Öyleydi ama o iş bitti. O iş bitti.
geçmiş olsun.
El Fatiha.
Ay bari ben de gideyim de oynayayım.
Seviyoruz. İyi
Hadi bakalım.
Ben oynuyorum.
eğlenceler.
Hadi bay bay.
Hadi oyna.
Bayağı kanka gibi dans ediyorlar yani. Çok yakın. <laughs> Görüyor musunuz?
Bak sen Safiye'ye. Safiye de papağan gibi tı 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 söyledi. Şimdi bak beraber oynuyorlar.
<laughs>
Onun pek yüreğinde şey yoktur ya.
Evet, çok. Çok yumuşak, çok vicdanlı, evet.
Kötülük yoktur. Hay Allah, ayol o inşallah mı dedi, bir şey mi dedi, bir şey dedi.
Dedi.
Onu şeyde pazarda falan satıyorlar bu şey, biliyorsun.
Daha, aynen. Bayağı. Ben de inanamadım zaten duyduğum zaman ama
Ay elbise değil ki zaten, öyle parça bir kumaş.
evet.
Durmadan sarınıyor, durmadan doluyor kendini. Ben merak ediyorum. Acaba deniz kenarına falan ineceğiz değil mi?
Evet.
Bu orada hani o eskilerdeki gibi böyle o parmaklarının ucuna basa basa giderdi.
Evet. Yapacak herhalde.
Siz bilir misiniz o devri?
Yani filmlerini seyretmiştim.
Ha yani çünkü yaşınız müsait olmayabilir. Orada ama zarif yürürdü. Allah var şimdi.
Doğru.
Çok zarif yürürdü. Fakat şimdi tabii bu olmuş.
Hastalanır mı acaba o denize gireceğimiz günlerde yine?
Yo, hastalansa da asla. O suya girecek.
Deniz iyi gelir deyip sokacağız. Tamam peki.
Ve suya girerken de hiçbir şeye sarınamayacak. Ben o sahneyi çok merak ediyorum. Aman şöyle karşıdan bakacağım. Nedir ne değildir diye.
Tamam. O güne kadar hiçbir şey yemeyip zayıflayacak galiba hastayım.
Yok ayol. Öyle hemen kilo verilir mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Daha ne kadar oturacağız? Bunların oyunu falan bitmez.
Alıp gidelim onları o zaman isterseniz. Ha?
Ha, onu bilemem ama ben gideceğim.
Sıcak zaten.
Sen istiyorsan benimle gel.
Tabii hediyemizi verdik zaten. Tabii. Seve seve.
Onlar da oyuna devam etsin. Bak şu Safiye'ye de bak sen.
Tamam hadi.
Nasıl gerdan kırıyor. Kız Safiye.
Görecek Faik Bey bunların hepsini.
Hepsine, hepsine. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.